Geliyor. Geliyor babaların babası. Hadi yavrum. Hadi be yapış ya. Yüzümüzü güldür ya.
Hangisi?
Ya şu.
Öndeki.
Gel abi. Nerede o?
Hadi bak. Burada. Oo.
Oh abi bir dakika.
Oo.
Bakayım abi iyiyse ben çek.
Abi gel sen bunu aç.
Ha bu iyidir.
Bu iyi, bu iyi. Oo, oo, oo. <laughs> Çekiyorum şu an videoyu.
Maşallah.
Gel abi gel. Ön... Evet, şurada yakaladıklarımız.
Kanka sen al şey, bunu çek ya. Gel yavrum gel.
Hoppa.
Kıyamıyoruz sana.
Aynen öyle.
Canlı canlı. Ee, maşallah.
Hadi bakalım.
Rast gelsin.
Hadi rast gelsin.
Ya Allah.
Güzel. Sen de çek bakalım.
Nasıl abi? Abi güzel abi. Güzel değil mi? Güzel boy abi. Bu da bunun babasıydı herhalde. Olabilir.
Sürü geldi ha.
Hı?
Sürü geldi.
Vallahi hacı olabilir. Vay vay.
<laughs> Çok iyi ya.
Maşallah. Kanka ne yapıyorsun böyle ya? Gölü kuruttun ya.
Gel gel, sudan uzaklaş da.